Değerli öğrenciler, üçgende merkezler konusunu sizlere tek sayfa halinde özetliyorum. Diklik merkezi. Bir üçgende yüksekliklerin kesim noktası o üçgenin diklik merkezidir. Diklik merkezi üçgenin iç bölgesinde ise bu dar açılı üçgendir. Diklik merkezi üçgenin üzerinde ise bu dik üçgendir. Diklik merkezi üçgenin dış bölgesinde ise bu geniş açılı üçgen demektir. Değerli öğrenciler, bir üçgende kenar ortayların kesim noktası o üçgenin ağırlık merkezidir. Değerli öğrenciler, bir üçgende kenar orta dikmelerin kesim noktası o üçgenin çevrel çemberinin merkezidir. Burada yükseklik, kenar orta dikmesi, kenar ortay kavramlarını birbirleriyle karıştırmayalım. Değerli öğrenciler, bir üçgende iç açıortayların kesim noktası o üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Değerli öğrenciler, bir üçgende bir iç açıortay, iki tane dış açıortayın kesim noktası o üçgenin dış teğet çemberinin merkezidir. Değerli öğrenciler, lütfen abone olmayı, videoyu paylaşmayı, Instagram kanalımı takip etmeyi unutmayınız.